Merhaba, ben Gözde Venedik. Help Steps'in kurucusu ve yöneticisiyim. Peki nedir Help Steps? Help Steps, akıllı telefonlarımıza ücretsiz olarak indirebildiğimiz, gün içerisinde attığımız adımları basit bir algoritma ile değere dönüştürebilen ücretsiz bir mobil uygulama. Uygulama kullanıcısına adım attıkça kazanma ve bu kazançla da sistemde her birinin adım hedefi bulunan sivil toplum kuruluşlarına, bireysel yararlanıcılara ve spor kulüplerine destek olma imkanı tanıyor. Kısacası hiç para harcamadan kullanıcıların bağış yapmasına imkan tanıyan bir mobil uygulama Help Steps. Basitçe iş modeli, uygulamayı kullanan kullanıcı gün içerisinde attığı adımları uygulama içerisinde görür. Sonrasında gece yarısı olmadan önce bu adımları HS puanına dönüştürmek için reklam izler ya da anket doldurur. Böylelikle markalar ve kurumlar için yeni bir mobil reklam yayın mecrası da oluşturulmuş olur. Uygulamadaki reklam alanlarının yanı sıra Help Steps kurumlara ve şirketlere kurumsal sosyal sorumluluk kapsamında KSS panel hizmeti vermekte. Bu hizmet kapsamında markalar, şirketler Helpsteps'te özel grup oluşturarak, özel yönetici panellerine erişerek kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yapmaktalar. Bu zamana kadar 2020 yılından beri Novartis, Decathlon, Baxter, Getir, Schneider Electric ve Acun Medya gibi yaklaşık 40'tan fazla yerel ve global şirkete ve markaya bu hizmeti verdik. Uygulamadaki özel proje ve reklam alanları ile Coca-Cola ve Boyner gibi büyük markalarla işbirliği gerçekleştirdik. Projede yola çıktığımızda toplam 3 kişiydik. Şimdi Ankara'daki ofisimizde ve İstanbul'daki ekibimizle beraber tam zamanlı ve yarı zamanlı çalışan toplam 17 kişilik kocaman bir ekibiz. Help Steps 24 saat yaşayan canlı bir organizma gibi. Tüm dijital içeriklerimizi kendimiz üretiyoruz. Sosyal medya hesaplarını biz yönetiyor, yine markalara 360 derece dijital hizmeti bizzat sağlıyoruz. Startup kültürünün ve sosyal girişimciliğin çok özel bir örneğini yaşattığımızı düşünüyoruz Helpsteps'te. Bugüne kadar mobil uygulama yazılımımızın gelişimi için sayısız proje gerçekleştirdik ve stratejik yatırımlar yaptık. Projemiz kapsamında da çok sayıda ödüle layık görüldük. Yılın girişimi, yılın girişimcisi, yılın mobil uygulaması gibi çok sayıda ödülümüz var Helpsteps'te. Bunlardan en önemlisi de geçen sene aldığım Garanti Bankası Yılın Sosyal Kadın Girişimcisi ödülüydü.
Gözde Venedik, Help Steps.
Venedik. Help Steps.
Yaklaşık 1.6 milyon kullanıcısı bulunan HelpSteps'te bugüne kadar neredeyse 225 milyar adımı desteğe dönüştürdük. Bu toplamda 25 engelli kardeşimize cihaz desteği, 15 ton sokak hayvanlarına mama, 145 çocuğumuz için eğitim desteği ve 7500 fidan ile doğaya katkı demek. 40'tan fazla sivil toplum kuruluşu ile HelpSteps'te kampanya yürütmekteyiz. Her biri kampanya adım hedefini tamamladığında HelpSteps'ten bağış almakta. Platformumuz eş zamanlı olarak sporu ve sporcuyu desteklemek üzere 5 büyük spor kulübüyle işbirliği içerisinde. Kulüplerimizin de desteğiyle taraftarları sivil toplum kampanyaları ile buluşturuyoruz HelpSteps'te. HelpSteps'te 2022 yılından beri sadece adımları değil, kilometreleri de desteğe dönüştürüyoruz. Daha az kilometre, daha çok doğaya destek diyerek yola çıktığımız bu projede Sixt araçlarının kilometreleri Efes Tarlası Yaşam Köyü için desteğe dönüşüyor. Şimdi HelpSteps globale açılıyor. Bizimle beraber bu yolculukta yanımızda yer almak isteyen, ilk günden beri HelpSteps'in büyüdüğünü izleyen herkesin çorbada tuzu olsun diye Fonangels aracılığıyla kitlesel fonlamaya açılıyoruz. Elde edeceğimiz bu fonla ilk hedefimiz İngiltere pazarında HelpSteps'in büyümesini sağlamak. Bu kapsamda pazardaki sivil toplum kuruluşları ve spor kulüpleriyle proje geliştirmeye başladık. Sonrasında Amerika ve Avrupa başta olmak üzere yıl yıl ülke pazarlarındaki HelpSteps'in gelişimini hazırladık. Şimdi ülkemizden çıkacak olan ilk iyilik unicorn'u HelpSteps'in hayaline ve dünyanın her yerinde atılacak olan milyarlarca iyilik adımına siz de ortak olun.